Ay sana Veysi. Ahmet! Sen benim kocama ne söyledin öyle?
Bir şey söylemedim.
Ha bir şey söylemedin. Seninle konuştuktan sonra böyle bir dalgınlaştı, bir ortalardan kayboldu adam. Bana bak kara fasulye, ne yaptın benim kocama çabuk söyle.
Ya abla bir şey yapmadım. Yani D N A testi sonucunun negatif çıktığını söyledim sadece. Şaka yaptım.
Ne? Allah seni ne yapmasın? İyi halt ettin. Tam adamına söylemişsin. Kim bilir nerelere kayboldu, iyi halt etmişsin.
Ya abla eniştemden bahsediyoruz. Eniştemi bilmiyor musun? En fazla nereye gidebilir?
Ahmet beni sinir etme. Ben de eniştenden bahsediyorum. Nimeti al. Nimeti geri ver. Yere düştü Nimet. Kaldır onu. Kaldır. Yapayını atacağım. Eniştenden bahsediyorum zaten. Benim kocam senin gibi değil. Hassas bir adam o. Kim bilir ne yapacak şimdi nerelerde. Senin o eşek şakalarını kaldırabilecek bir adam değil o.
Ya bunda alınacak ne var canım?
Ahmet. Ya, ya ne atayım ben sana, ne atayım ben sana? Ne var ne yok üzerine atarım. Beni çıldırtma Ahmet, beni delirtme. Eğer benim kocama bir şey olsun, yemin ediyorum o kara fasulye saçlarını senin teker teker yol. Bana da Suzan demesinler. Ha şuraya da yazıyorum. Benim kocamın kalbi seninki gibi saman dolu değil.
Ablam benim ya. Ablam eniştemi biliyorsun ya. Eniştem nereye gitmiş olabilir? Üzme kendini.
Biliyorum tabii. Bir tane kocam var benim.
Tamam gelecek işte.
Artık bu dükkanda dört kişiyiz. İşlerin aksamaması için ne yapacağız? İşimize dört elle sarılacağız.
Tamam anneciğim de. Yani biz dört kişi koskoca dükkanı nasıl çekip çevirelim? Yani babamsız nasıl halledeceğiz?
Baba yok. Baba yok. O adam diyeceksiniz. O adam bundan sonra eve de dükkana da gelmeyecek, anlaşıldı mı?
O adam.
Babam, babam.
Baba yok. O adam var. Bana bakın. Bundan sonra ikinci bir emre kadar dinlenmek, izin istemek, telefonla oynamak, oturmak, kalkmak, oturmaya teşebbüs etmek, hatta tuvalete bile gitmek yasak. Anlaşıldı mı?
Ya anneciğim, yani o adamın yerine başka birini alsak olmuyor mu? Nasıl çevireceğiz burayı?
Sus kız! Geminin dümeninde ben varım. Bundan sonra ben ne dersem o olacak. Anlaşıldı mı?
Evet, evet anne.
Duyamadım.
Aa, evet evet anlaşıldı anne.
Ha, dağılın şimdi. Dağılın. Sen nereye kız? Hadi bakayım. Geç işinin başına.
Bana bakın. Bundan sonra babanızı bu dükkana sokmayacağım.
Ayağınızı denk alacaksınız. Onunla konuşanı, hatta ona selam bile vereni görürsem canınızı yakarım. Anlaştık mı? Bundan sonra ben ne dersem o olacak.
Anne zaten her zaman sen ne dersen o oluyor.
He mi? Öyle mi canım? Öyle mi? Bundan sonra ben ne dersem iki katı olacak. İki katı çalışacaksınız. En ufak bir şikayet falan istemiyorum hiçbir müşteriden. Anlaşıldı mı? Veysi nerede?
Ay anne o konuda benim moralmanlarım çok bozuk ya. Bu akıllı Ahmet benim kocama şaka yapmış, senin D N A negatif çıktı diye o da inanmış, yazık, sabaha kadar perişan oldu. Sonra sabah bir baktım kalkmış gitmiş, telefonunu da bırakmış, kim bilir nerelere gitti zavallı koca.
Kız nerelere gidecek senin kocan? Nerelere gidecek? Bir, bir şey olmaz, merak etme. Şu işlerimizi halledelim, sonra gider arar bulursunuz. Veysi'ye bak ya, gideceği günü buldu ya. Her neyse ağlama, duydunuz mu beni? Ha? Anlaştık mı?
<clears throat> Tamam anne.
Ahmet.
Tamam anne.
Okeydir Hacer anne.
Ne bağırıyorsun lan?
Ben şey ne bileyim öyle moda girdi.
Sen kasaba git. Siparişleri yazdım ben sana. Onları al gel hadi.
Gittim ben.
Ben çok pişmanım bunları doğru.
Senin yüzünden. Pis.